Merhaba, ben Rüya. Minik bir yemek kaşifiyim. Bugün sizlere bir Türk yemeği yapacağım. Tabii ki de kısır. Hazırsanız başlayalım. İlk önce malzemeleri sayacağım. Pul biber, tuz, karabiber, salça, limon, maydanoz, turşu, marul, roka ve maydanoz. İlk olarak salçamızı ve baharatlarımızı dökeceğiz. Şimdi karabiberimizi <laughs> galiba uçtu. Tuzumuzu ve pul biberimizi döküyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Kısırı siz de sever misiniz? Ben çok severim. Şimdi maydanozumuzu, turşumuzu, marulumuzu, rokamızı ekledik. Ve onları karıştıracağım. Upsi. <laughs> Galiba biraz döküldü. <laughs> Şimdi limonumuzu sıkıyoruz. Şimdi limonumu sıktım ve limonumu döküyorum. Ve onu karıştırıyorum. Şimdi tadım zamanı. Şimdi bu yaptığımız karışımı buraya döküyoruz, yani kabımıza. Limonumuzu üstüne sıkıyoruz. Biraz bastıralım. Ve limonumuzu üstüne sıkıyoruz. Ki güzel olsun, tatlansın. Ve bir kaşık alacağım. Çok merak ediyorum nasıl olmuş.
Çok güzel. O kadar güzel olmuş ki. Bunu sadece ben yiyeceğim. Aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizinle çok çok maceralar yaşayacağız ve çok güleceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Ben, e, şey, en baştan, en baştan, en baştan. Şimdi ne ekleyeceğim başka ya? Bilmiyorum. Bu kısırı ben yaptım. Adı üstünde ben yaptım. O yüzden buradaki çalışanlara hiç vermeyeceğim. Sadece ben yiyeceğim. <laughs> Şimdi bu kısırı yaptım. Ama sadece ben yiyeceğim. Sadece ben yiyeceğim. Hayır anne, sadece bunu ben yiyeceğim. Sana vermeyeceğim. Kısırımı aldılar. Kısırımı aldılar.